Pekala ayılar, biraz kola ister misiniz? Ay, keşke dünyadaki her şey kola tadında olsaydı, öyle değil mi ayıcık? Ay, alındım. Aa, ayıcık burada balığını unutmuş. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Hmm, ayıcık benden çok lezzetli bir balı saklıyormuş. Hmm, bir fikrim var. Peki ya koladan bal yaparsak? Kolaya biraz bal ekleyelim. Bence bu harika olacak. Hazır. Tamam, gereksiz her şeyi temizliyoruz. Şimdi şişeyi kapatacağız ve iyice sallamaya başlayacağız. Salla. Tam önümüzde buzdolabını görüyorum. Şişeyi tamamen donana kadar soğukta tutmalıyız. Hmm, kola ne zaman bal haline dönüşecek? Aa, işte bu hazır. İşte işe yaradı. Umarım lezzetlidir. Vay canına, ne kadar tatlısın. Emma kesinlikle buna bayılacak. Vay canına, kola mı? Ama neden akmıyor? Bu şaka mı? Hı? Basman gerekiyor. Ah, anladım. Çok ilginç ve sıra dışı. Çok iyi olmuş ya. Aferin sana. İşte dönüyoruz. Aa, bakalım dondurma çok lezzetli. Aa, bitti mi? E, ne yapacağım şimdi? Of ya. Tüm her şey bitti. Ama bir fikrim var. Şimdi kendi dondurmamı yapacağım. İhtiyacım olan tek şey anında dondurma spreyi. İşte burada. Ay, çok hızlı. Ama bana uygun, herhangi bir yüzeyi dondurabilir ve daha sonra kendi benzersiz dondurmamızı yapabiliriz. Tamamdır. Kola halkaları yapacağım. Şimdi her şeyi karıştırmam gerekecek. Aa, muhteşem dondurma kola tadında olacak. Tamam, neredeyse hazır. Sadece keseceğiz ve böyle saracağız. Mükemmel lezzetli ve çok güzel oluyor. Çabuk Emma'ya getirelim. Dikkatli ol. Kulemi mahvettin. Bunu sonraya bırak, şunun tadına bak. Pekala, tamam. Aa, aferin Britney. Dondurma mükemmel. Kola ile jelibon harika. Aa, gerçekten bitti mi ya? Nasıl oldu böyle?
Ne? Birilerinin partisi mi var ve beni çağırmadılar mı? Bunu ödünç alabilir miyim? Kimse fark etmedi bile. Aa, bakalım, harika bir fikrim var. Dondurmayı kendim yaptım. O zaman jelibon da yapabilirim. Her zamankinden daha kolay. Her şeyi karıştırıyoruz ve şimdi dikkatlice kalıplara dağıtabiliriz. Bir ayıcık, iki ayıcık, üç ayıcık. İşte bu. Tüm ayıcıklar dolmuş. Test ettik. Hazır. Tamam, çıkarabiliriz. Ayıcık sen misin bu? Ay çok tatlısın. Şimdi sonsuz bir koladan jelibonlar yapabilirim. Emma'ya götürmeliyiz. Emma! Dikkat et. Sana doğru geliyorum. Aa, pardon. Ben dans ediyordum. Tadına bak işte, kendim yaptım. Hoşuna gitti mi? Hadi çak. Burada ne var? Kola, şeker ve kakao. İyi, bu ne? Ne of. Ve boş bir kutu mu? Ha, anladım, bu bir kalıp. Bir fikrim var. Şimdi malzemeleri karıştırıyorum ve tabii ki kolayı da unutmuyorum. Karıştırmak kaldı. Sanırım lezzetli bir kola kekine sahip olacağım. Aa, işte bu. Hazır. Çok lezzetli kokuyor. Emma'ya gidiyoruz. <laughs> Şimdi onu korkutacağım. Hmm, neden bu kadar güzel kokuyor Britney? Benim için ne yaptın? Vay canına, denemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, nefis. Britney, aferin sana. Profesyonel bir kaykaycı arenaya giriyor. Aa, tüm engelleri aşıyor. Ama bu ne böyle? Pamuk şeker makinesi mi? Evet. Çok lezzetli. Ne yapsam acaba? Aha, kola tabii ki. Biraz ekleyelim tabii. Ve şimdi makineyi açıyoruz. Aa, baksanıza ne oluyor? Koladan pamuk şeker. Mükemmel. Bir sürü istiyorum. Kocaman. Evet, işte böyle. Ve son dokunuşlar. Aa, böyle yapacağım. Biraz şuradan keseceğim. De böyle hazır kedicik. Emma, sana bir sürprizim var. Ah anneciğim, bu ne bir şey ya? Bu kedicik, tadına bakalım. Vay canına, inanılmaz derecede lezzetli. Harika.
Büyükanne mutfakta bir şeyler pişirdiğini hissediyorum. Ne? Pankek mi? Belli ki biraz kolası eksik. Sanırım büyükannem onun tavasını ödünç almamın sakıncası olmaz. Kaynamaya başlıyor. İşte gizli malzeme ve hazır. Koladan pankek büyükannenin yaptığı kadar ilginç değil ama çok lezzetli. Hazır. Bu bitti. Afiyet olsun. Aa, bu ne böyle? Kola jölesi mi? İlginç görünüyor. Peki tadı nasıl? Uy, hiç de iyi değilmiş. Britney bu sefer pek iyi olmamış. Vay canına, karamelden kristaller. Havalı görünüyor. Aa, sana daha yakından bakmalıyız. Mikroskopum nerede? Aa, çok iyisin. Aa, kola ne yapıyor şurada? Neden ona ihtiyacım var? Anladım tabii ya. Koladan kristaller yapabiliriz. Neden bunu daha önce düşünmedim ki? Bu çok kolay. Karışım hazır. Geriye kalan tek şey hepsini bir bardağa dökmek. Bir çubuk aldık. Şeker. Ve tabii ya bir saç takası. Kristali böyle bırakıyoruz ve bekliyoruz. Vay canına, büyümeye başlıyor. Baksanıza. Çok lezzetli olmalı. Çabucak Emma'ya götürelim. Herkese merhaba. Ya ne yapıyorsun? Video yapıyordum.
What?
Ah tamam, tadına bakalım. Vay canına, leziz.
Yay!
Şişe kola içmek benim için sorun değil. Ya bir şişeden biraz daha fazlasını içsem? Lastik eldivenlere ihtiyacım var. Tüm şişeleri böyle alıyoruz ve bantla yapıştırıyoruz birbirine. Böyle güzel bir şey ortaya çıktı. Bakalım şuradan sabitliyoruz. Biraz tutkal ekleyelim ve yumuşacık bir şey oluyor. Bir bulut gibi. Pamuk tamamdır. Ve üzerine böyle yapıştırıyoruz. Anladınız mı ne olacak? Evet, yumuşacık bir şey. İşte çok güzel hediye. Kendime pedikür yapalım. Ah, uzanamıyorum. Vay canına Britney, bu benim için mi? Her zamanki gibi zamanında geldin. Üzerinde ödev yapmak çok kolay ve ayağını da oturtabilirim. Harika.
Burada kesinlikle bir şey var. Seni atacağım. Vay canına. Bu bir itfaiye aracı. İtfaiyeciler çoktan yardım için yola çıktılar. Ateş kaybolsun. Evet, itfaiyeci Alex herkesi kurtardı. Ne? Birinin itfaiyeci Alex'in yardımına ihtiyacı var. Ne yanıyor? Ateş nerede? Endişelenmeyin. İtfaiyeci Alex sizi kurtaracak. Bunu da ödül olarak alacağım. Ateş oyuncak değildir. Tatlı marshmallow ekliyoruz. Daha fazla mısır gevreği ve yakıyoruz. Şimdi bekliyoruz. Yuuu, düşme. Ya peki ne zaman hazır olacak? Uyuma. Ya ne zaman? Of!
What?
Burada kim var? Hmm, hazır mısın? Yaşasın sonunda. Tamam. Eldivene ihtiyacımız var. Doktorlar nasıl yapıyordular? Ay uçtu gitti. Sorun değil. Bende bir tane daha var. Takıyoruz. Susie'nin kesinlikle hoşuna gitmesi gerekiyor. Birleştiriyoruz. Buna ihtiyacımız yok artık. Yaşasın, yumurta çıktı. Çok güzel kokuyor. Susie'ye gidelim.
Aa, Suzy, Alex çok tatlı. Denesene. Yaşasın, Suzy sevdi. Aferin sana Alex.
Hmm, çikolata çeşmesi denemeliyiz.
Alex, bu sefer ne yapmayı planlıyorsun? Sanırım çikolatalı balonlar iyi bir kombinasyon değil, emin misin?
Burada iğneye ihtiyacım var. Patlıyor. Bay balon. Çikolata kasesi. Krem şanti. Daha fazlası, daha fazlası. Daha fazla karamel. Çırpılmış kremaya nasıl karşı koyulur? Hazır.
Hey!
Suzy, Alex yine senin için bir şeyler hazırladı. Çabuk tadına bak. Söylesene nasıl? <laughs> Aferin Alex. Vay canına Alex. Vay be, bu yumurta dev bir tavuktan mı düşürdü?
Oo, sertmiş. Tam gereken. Bir, iki, üç. Nerede? Aa, işte burada. Oo, yumurta darbeye dayanamamış. Benim bir fikrim var. Yapışkan her şeyden kurtuluyoruz. Şimdi sana ihtiyacım olacak.
Alex, bu sefer Suzy'ye nasıl sürpriz yapmak istiyorsun?
Sanırım çikolata çoktan hazır. Denemeliyiz. Evet. Şimdi. Harika. Her şeyi dikkatlice doldurmamız gerekiyor. Ve kapatmak.
Ve tabii ki tadına bakmak. Ah, burada biraz daha çikolata kaldı. Parçalıyoruz.
Alex dikkatli ol. Bu kesinlikle Susie'nin sürprizi mi? Oh, yumurta çatlamaya başladı. Ortada ne var Alex? Bu Susie için gökkuşağı çikolatalı yumurta mı? Buna bayılacak. Susie seni bir sürpriz bekliyor. Acele et bak. Bu yumurta gerçekten güzelliğiyle büyülüyor değil mi? Kesinlikle hoşuna gitti.
İçinde nasıl bir sürpriz saklıyorsun? Dinozor mu? Şimdi öğreneceğiz. Vay be! Yarış arabası. Hadi bakalım. Kemerlerinizi bağlayın. Yarışçı Alex aşırı hızlı yarışıyor. Hop! Oh, Nutella. Senin içinde hala çok şey olduğunu biliyorum. Böylesi daha iyi. Ve son marshmallow. Kapatıyoruz. Ve hazır. Hemen Susie'yi memnun etmek için koşalım. Susie.
Alex yine seni memnun etmeye çalıştı. Bu ne Alex?
Dur Susie, şimdi sana her şeyi göstereceğim. Çikolatalı yumurta, süt birleştiriyoruz.
Vay canına Alex, sen mutfak sihirbazısın. Susie nasıl? Susie çabuk dene. Ay, baksanıza çok mutlu. Bu başka bir zafer Alex. Forvet oyuncusu Alex şimdi gol. Alex görünüşe göre top gözlerimizin önünde kayboluyor.
Hmm, çekici görünüyor. Buldum. Biraz daha şeker ekleyelim. Oo, bitmiş.
Alex parodi yapmalısın. Alex taraklar saç için kullanılır.
Vay be! İhtiyacım olan şey bu. Tarak var. O zaman saçlar da olmalı. Şimdi her şeyi yapacağız.
Saçtan çok yuvaya benziyor.
Yaşasın, her şey hazır. Şurada dursun.
Alex sen örümcek adam olduğunu söylememiştin. Erkekler her şeyi kırmayı severler. Dikkatli ol.
Demek son dokunuş hazır. Oh, bu ne? Baskin Robbins. En sevdiğim dondurmam. Suzy de onu seviyor. Umarım yavrulara dönüşmezler. Aa, bir sürü karamel. Şimdi kesinlikle hazır. Suzy, geliyorum.
Suzy ne kadar sevimli papağanlar. Suzy sana cevap vermeyecekler ama. İşte Alex geldi. Yine lezzetli bir şey getirdi.
Oh no!
Hayır Suzy bu papağanlar için değil. Kendin denemelisin.
Oh, tabii hoşuna gitti.
Boyalar neden yoğurttan yapılmıyor? Hmm, orada ne var? Buna ihtiyacım var.
Alex, bu şeftali. Sahte yumurta mı yapıyorsun?
Tam bir resim için ona ihtiyacım var. Hmm, leziz.
Alex dikkat et. Suzy bizim gerçekliğimizde değil. Suzy yine bizimle. Mutfak sanatçısı Alex'in yeni başyapıtını dene. Yaşasın. Sevdi yine. Alex, Suzy'ye ne getirdin?
Bingo.
Tavuk mu? Ama neden ona ihtiyacı var?
Artık tavuğa ihtiyacımız yok ama yumurtalarına ihtiyacımız var. Boyayla dolduruyoruz.
Alex, bu sefer ne düşündün?
Suzy yumurtayı at.
Vay canına, ben de istiyorum. Fırlatıyorum. Çocuklar, siz gerçek sanatçısınız.